Çok sevdiğim şiirlerden bir tanesi. Ee, divan edebiyatında çok sevdiğim şiirler var fakat bu çok özel bir şiir. Bende yok Mecnun'dan füzun, aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık benim, Mecnun'un yalnız adı var. Nola kan dökmekte mabil olsa çeşmim merdümi, nüfte-i kabildir ü gamzen kimi üstadı var. Kıl tefavur kimsenin, ben var ben tek aşıkım. Leyli'nin Mecnun'u Şirin'in eğer Ferhat'ı var. Ehli temkinim beni benzetme ey gül bülbüle. Derde yok sabrı anın, her lahza bir feryadı var. Ey Fuzuli, aşk meni kalma nasipten kabul, hak tedbiridir, ol sanma ki bir bünyadı var.